Gelmeden bahsetmiştim ama şimdi tekrar söyleyeyim. Geçen haftalarda dudak dolgumu eritmiştim. Çünkü yanlış işlem olduğunu düşünüyordum. Başka bir yere gitmiştim. Şimdi kendi doktoruma geldim. Ee, dudak dolgumu tazeleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Önceki hali şu an böyle. Do- e, dudaklarımın. Niye konuşamadım? Sonrasında yine çekerim. Hemen bir lavaboya geldim. Sıcağı sıcağına göstereyim diye size. Aşırı iyi oldu. Tabii dışarı çıktığımda da gün ışığıyla çekeceğim. Çok doğal ve inecek bu. Bir tık daha oturacak. Bu da işlem sonrası halim. Çok iyi olmadı mı? Ay çok hareket etmiyorum şu an bilerek ama bayağı iyi. Saatlerce böyle kendimi çekesim var. Aşırı iyi oldu. <laughs> Herkes bana bakıyor bu ne yapıyor diye. Şimdi taksideyim.
Eve gidiyorum. Bir gideyim kahvaltı yapmadım. Daha bir kahvaltı falan yapayım. Bir kendime geleyim. Yine buraya uğrarım. En son sizi takside bırakmıştım. Kahvaltı yapmadım falan demiştim. Eve geldim, kahvaltımı yaptım. Sonra bir kahve içtim. Sonra şurada duran vatandaşı sevdim biraz. Şimdi tipine bak. Ondan sonra kardeşim vardı. Biraz onunla oturdum, vakit geçirdim. Şu an çok sıkıldım. Aslında böyle bir cilt bakımı videosu falan çekebilirim diye düşündüm. Ee, ama ondan önce Netflix'te izlediğim bir tane şey var. Program. Program denir değil mi ona ya? Ee, Singles Inferno diye. Korelilerin e, çektiği bir program. <laughs> Onu izlemek istiyorum ama onunla birlikte. Ama yeter artık, bir trafik, bir durun ya. Ses çok geliyor değil mi size? Neyse şimdi birlikte bir kahve yapalım yine. Bir tane daha kahve içelim. Kahvemizi yapalım. Bir bölüm Singles Inferno izleyelim. Sonra cilt bakımı yaparız. Yani şu an böyle düşünüyorum ama bilmiyorum. Her an uyuyabilirim. Bakacağız. Ve dudaklarım şu an tabii ki şu an şiş. Ama ben bu halini bile çok sevdim. Çok fazla konuşmamaya çalışıyorum. Sanki bozulacakmış gibi. <laughs> Çok alakasız ama. Niye buraya bakıyorum ben? Ne var orada? <laughs> Hadi gelin bir kahve yapalım. Canım dudaklarım. Bu arada benim şurada görüyorsunuz değil mi? Şurada bir çiçek izim var. Ben küçükken çiçek çıkarttığımda onu kopartmışım. Ve şu piercing, çok önceden piercing takıyordum. Onun izi, o zaten geçmiyor. Bu kadar geçiyor yani en fazla. Ama şuradaki çiçek izim beni çok rahatsız ediyor. Bugün doktoruma sordum. Dedim ki oraya ne yapabiliriz? O da dedi ki dolgu yapılabilir dedi. Ama buraya dolguyu nasıl yapacak ve bu iz nasıl gidecek hiçbir fikrim yok. Belki ilerleyen zamanlarda yaptıracağım değil ama böyle bir aklımın bir kenarında bekliyor o. Şurada görüyorsunuz değil mi? Belki ona bir dolgu yaptırabilirim. O lekeden çok hoşlanmıyorum çünkü. Yani ben desen ben değil. Orada delik böyle bir şey duruyor. Çok anlamsız. Herhangi bir, bir şey de ifade etmiyor. Sanki boş bir delik gibi duruyor yani. Hani böyle bir e, bir şey sembol et, sembolize etse, doğru bir cümle mi <laughs> kullanıyorum şu an bilmiyorum ama anladınız siz. Siz de anladınız.
Bu görüntünün gitmesini istiyorum. Doktora sordum. Ee, o da dolgu yapılabilir falan dedi ama çok üstünde durmadım o konunun. Biraz düşüneyim ben onu. Belki ilerleyen zamanlarda öyle bir şey yaptırabilirim. <laughs> Benim gerçekten kilo vermem lazım dediğim an bellek yetmedi. <laughs> Neyse velhasıl kelam kilo vermem gerekiyor ama ben birazdan kahve yapıp yanında çikolata yiyeceğim, gofret yiyeceğim. Boğazım durmuyor. Ne yapacağım bilmiyorum. İştahım kesilmiyor kesinlikle. Ne olacak bilmiyorum. Spor salonunda da yangın çıkmış. Spora da gidemiyorum. Hayattaki şansım. Tam böyle moda girmiştim böyle dört beş gündür. Hiç aksatmadan gidiyordum. Tam motive. Spor salonu yanmış. Şaka bir yana Allah'tan can kaybı falan yok. İşin esprisi ama ya nasıl böyle bu kadar şey olabilir anlamıyorum. Neyse gelin kahve yapalım. Bugün çenem düştü. Konuştukça konuşasım var. Bu arada estetiğe karşı değilim. Şöyle alttan çektiğim için de gıdım varmış gibi duruyor da. Neyse. Estetiğe karşı değilim. İsteyen, istediği her şeyi yaptırabilir. İnsanlar kendini nasıl mutlu görmek istiyorsa, nasıl kendini mutlu hissediyorsa her şeyi yaptırabilir. Ee, tabii ki güvenilir ellerde. <laughs> Tabii ki araştırmanızı yapın siz. Ee, benim bir burnum estetik zaten biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da öğrendiniz. Bir burnum estetik. Onun dışındaki e, bir kaş yaptırmıştım kendime ama o da varla yok arası gitti yani. Etkisi bitti. Anlamadım. <laughs> Zaten altı ay ile sekiz ay falanmış sanırım ömrü. Daha sonrasında bir buçuk yılda bir falan dudak yaptırıyorum. Onu da yaptırmasam yaptırmam yani. Keyfe keder. Ben büyük dudak seviyorum. Ee, başka da bir şeyim yok. Ama insanlar kendini nasıl mutlu hissediyorsa o şekilde devam edebilir hayatına. Ha, bir de bir, bir buçuk yılda bir de botoks yaptırıyorum. Hatta şu an kaz ayaklarımı falan görüyorsunuz. Öyle yani bunlar geçici şeyler. Yani sekiz ay maksimum ömürleri var.
Direksiyonu falan çok iyi.
Yok kalmadı. Tamam, teşekkür ederim.
Acil mi? Telefonu kapanacak diyorum. Sen ne diyorsun ya? Şarjı.
Şimdi Mercedes'teyiz. Mercedes geziyoruz.
Ama bu çok böyle bana sade geldi.
Yani sade ya, güzel.
En son sizi showroom'da bıraktım. Yanlış hatırlamıyorsam sonra da bir şey çekmemiştim. Bugün boş günümüzdü. Öyle bir gezelim dedik. Ee, bir modellere falan baktık. Araba modellerine. Birkaç bir şey beğendik ama hayırlısı tabii ki. Sonra kahve içtik. Bir market turu yaptık. Onları çekmedim size. Çünkü yakın zamanda zaten bu tarz içerikler çok paylaştığım için sıkılmayın diye. Bu videoda olmayacak muhtemelen. Davlumbaz ışığından size sesleniyorum. <laughs> Şimdi üstüme rahat bir şeyler giydim. Yani yemekten sonra duş alacağım için biraz kırışık hatta. <laughs> Öyle şimdi bir yemek yiyeceğiz. Daha sonrasında bir duş alırım. Cilt bakımı yaparken açarım diye düşünüyorum. Güzel bir gündü, güneşli bir gündü. Bu kadar. <laughs> Bu arada söylemeyi unuttum. Bugün dudağımın ikinci günü. Yani çok bir morarma yok. Şurada biraz bir tık bir morluk var. Onun dışında şu an ışığım iyi mi bilmiyorum ama minicik bir e, morarma var. O da çok normal zaten. Buz falan koymadım. Görünüşü ikinci gün bu şekilde. <laughs>